Merhaba, bugün toplumda sık rastladığımız östaki tüpü problemlerinden, östaki disfonksiyonlarından ve tedavi yöntemlerinden bahsetmek istiyorum.
Östaki tüpü burun arkası, geniz dediğimiz bölge ile orta kulak arasında geçiş sağlayan bir yoldur. Temel fonksiyonu dış ortam ve orta kulak arasında basınç dengelenmesini sağlamasıdır. Çeşitli sebeplerle üst solunum yolu enfeksiyonları, çocuklarda geniz eti, burun bölmesindeki eğrilikler, alerjik burun hastalıkları gibi östaki fonksiyonları etkilenebilir ve gerekli zamanlarda açılıp kapanma fonksiyonunu göstermez. Bu da kişide kulak tıkanıklığı şeklinde ortaya çıkar. Östaki problemlerinin çözümlerinin arasında balon östaki tuboplasti denilen bir işlem de vardır. Östaki balon tuboplasti işleminde geniz bölgesindeki östaki tüpü ağzından kılavuz içerisinde bir balon gönderilir. Balon şişirilir belli bir basınçta. Belli bir süre sonra balon söndürülür ve kılavuzla birlikte östaki balon tüpü çıkarılır. Hastaların bir kısmı işlemden fayda görürken bir kısmı da başlangıçta fayda görür, sonra şikayetleri geri gelir. Bir kısım hastada ise bu işlem hiç fayda göstermemektedir. Dolayısıyla östaki sorunu olan hastalarda ilk seçilecek yöntem değildir. Diğer tedavi yöntemleri ilaçlı veya kulağa tüp takılması gibi denenmesine rağmen şikayetler geçmiyorsa bir alternatif olarak hastalarımıza sunulabilir.